Girdiler mi ona göre oynayacağım. Yok aldınız ya, tamam. Helal size.
O da orada, o da orada.
Low, low, low. Low HP. Low HP.
Hadi be.
Hayır.
Herhalde patladı amına koyayım.
Burada. Tamam, helal abi.
Ama
Solda.
Tamam kullan.
tamam ben de.
Ivy çıktı.
Ben de.
Helal.
Hayır, bayıldı.
Helal.
Kapattım ben de. Bomba nerede?
Burayı yakıyorum.
Bomba nerede?
Hop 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 hop. Yaktım orayı.
Abi burası çıkacak. Burası çıkacak.
Flash attım. Adam oynuyor abi.
Abi ulan var ya, kendime de şaşırdım ha.
Oo.
İhtiyar mihtiyarız ama refleks hala yerinde.
Arka geldi.
Abi körüm. Biri burada lan sanki.
Arka geldi. Pattok.
Uğur bakıyor mu oraya? City var, City var. Burada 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 Ivy City. Helal. Pop dog, pop dog. İki tane var Uğur. One more, one more, one more.
Burada.
Tamam, pop dog da. Helal.